Çocuk, çocuklar size şeker getiriyorum. Meryem, Hiloş, Atlas, Ali Aras. Ama bir dakika. Şekeri nasıl vereceğim biliyor musunuz? Renkleri söyleyeceğim. Bilen gelecek şeker alacak, tamam mı? <laughs> Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Beyaz şeker, beyaz şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aliş sana da bu kaldı anneciğim. Hadi onu da sen al. Ama bir dakika, birisi hile yaptı aranızdan, birisi iki tane aldı. Ali Aras sen de iki tane almışsın ama öyle olmaz ki. Ver Meryem, iki tane alamazsın. Bir tane demiştik. Hadi bir tanesini seç. Beyaz şeker mi turuncuyu mu seçiyorsun?
Ben bunu istemiyorum.
Sen, seninki zaten ikisi de aynı. Onun birini Ali İmran'a ver. Meryem öyle iki tanesini almışsın. Ver bakalım, ver. Hadi bir tanesini ver. Beyaz şeker, beyaz şeker neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Ver bakalım kızım, ver.
Ben
Aa, sen kırmızı yiyorsun. Hadi ver Meryem, hadi ver. Tamam anneciğim. Turuncu şeker de benim olsun, tamam mı?
Hayır.
Ali Aras, Meryem. Bakın size ne getiriyorum. Kocaman lollipop getiriyorum. Meryem, Ali Aras neredesiniz? Arabada değil misiniz? Neredesiniz acaba? Aa, uyumuşsunuz. En iyisi ben şekerleri yanınıza koyayım da uyanınca mutlu olun. Mutlu olsun benim çocuklarım. Şu pembeyi Meryem'in yanına koyayım. Maviyi de Ali Aras'ın yanına koyayım. Mutlu mutlu olsunlar uyanınca benim çocuklarım. Ben şimdi işime devam edeyim. Çocuklar uyumuşken ben hemen hemen evleri süpüreyim. Ondan sonra çocuklar uyanınca canım annem deyip bana sarılırlar. Aa, o da ne? Aa, o da ne? Orada ne var? Şeker görüyorum. Kırmızı kırmızı. Bir de mavi, tam benim kıyafetime uygun. Aa, şunlara bak. Bu çocuklar uyuyor. Şekerlerini hemen alıp kaçmalıyım. Şuradan. Ay ne kadar güzel kırmızısı. Burada da mavisi var. Ali Aras uyanmaz inşallah. Hemen alıp kaçayım. Aldım şekerleri. Kaçayım. Kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bu çocuklar uyanmadan hemen alıp kaçmalıyım. Ay şuraya koyayım da hemen yemeye başlayayım. Oh şöyle uzanayım. Oh şöyle alayım. Şunu şu elimle tutayım. Bunu da Elimle tutayım. Hmm, şimdi ben bunları afiyetle yerim. Ne oldu çocuklar?
Neyse yandık.
Uyandınız mı? Canım çocuklarım. Benim size aldığım sürprizi gördünüz mü?
Yok.
Yanınıza koymuştum uyurken.
Anlamı yok.
Aa, yok mu?
Yok.
Battaniyenin içine falan mı koydunuz bir bakın.
Yok.
Aa, Ali sen mi aldın yoksa?
Yok.
Meryem sen mi?
Yok.
Görmediniz mi çocuklar?
Yok.
Ya size sürpriz getirmiştim. Kocaman lollipop getirmiştim.
Bu, bu tadaya bakacağım.
Gelin evin içine bakalım. Buraya bakalım. Gelin gelin buraya saklanmıştır. Uzağa gitmiş olamaz ki. Buralarda yok. Masanın altında da girmemiş. Acaba dolabın içine mi girdi? Yok, dolabın içine de girmemiş. Burada mı acaba? Yok, burada da yok. Kim aldı şekerlerimizi? Arabanın içine de girmemiş. Ali Aras nerede acaba?
Arabanın içine baktım yok.
Arabanın içinde de yok. Gelin bakalım, gelin bakalım. Meryem baksana, burada mı acaba Meryem? Gelin bakalım, şu perdenin arkasına bakalım. Saklanmış olabilir. Ne oldu Meryem? O da kim? Örümcek adam. Şeker, şekerlerinizi örümcek adam mı aldı? Ya inanmıyorum ya. Geldiler beni buldu bu çocuklar ya. Ama ben çok güçlüyüm. Onlar asla şekeri vermem. Hemencecik saklayayım şuradan, kaçmaya çalışayım. Kaçmaya çalışayım. Ay Ali Aras vurma bana, canım acıyor. Ali Meryem yapmayın yapmayın. Çocuklar çocuklar vurmayın, canı acır. Vurmayın. Ay Ali Aras hayır. Ali Aras halacığım vurma, canı acır ya. Şekerleri alın gidelim çocuklar. Alın şekeri. Şekeri alın gidelim. Hayır Ali Aras öyle vurma. Hadi hadi şekerleri aldınız.
Biz burada.
Ne yaptın Ali Aras? Canımı acıttın Ali Aras.
Biz burada.
Canımı acıtıyorsun. Vurma Ali Aras. Ali Aras ne yapıyorsun? Ali Aras benden özür dile. Ben sadece şaka yapmak istemiştim.
Özür dilerim adam.
Ama canımı çok acıttın Ali Aras. Bir kere sarılırsan belki düzelebilirim. <laughs> Ali Aras çok acıttın canını ya. Hadi şekerlerinizi aldınız, güzel güzel yiyin.
Gideyim ben gideyim.
Hadi şekerlerinizi yiyin.
Ya kızım ben sana demedim mi? Bak kardeşin oraya çıktı. Bir tane aldı şekerini. Ali İmran'a bırak. Ali İmran aldı kaç. Kaç oğlum kaç. Bırak onu. Bir tane kardeşine vermeyelim. Hepsi senin değil. Bir tanesini kardeşine ver. Ya ama onu istiyor. Onu... Burada iki tane var kızım. İki tane var.
Ali İmran. Ali İmran bak seninki burada oğlum. Seninki burada. Ali İmran gel oğlum buraya. Kızım sen onun bir tanesini ver, kaçma. Onun bir tanesini buraya ver. Ali İmran kaçma. Kızım gördün mü? Bak kardeşini ağlattın eninde sonunda. Tamam mı? Ağlattın. İyi yaptın mı şimdi? Ver bir tane daha ver. İki, iki tanesi senin, iki tanesi kardeşinin kızım. Hadi kardeş payı yapın. Kardeş payı yapın kızım.
Du, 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 du.
Aa bak iki tanesini de kardeşini aldı. Oğlum iki tanesini de aldın ha bak.
Sar, sar, sar bakalım.
Ali İmran.
Çöp, çöp, çöp bakalım.
Ha bir de şarkısını da söylüyor. Bak Ali İmran senden daha güzel. Bak ne şimdi kavga etmeye başladılar şimdi. Kavga ediyorlar şimdi. Hayır o küçük. Onu elleme, o kardeşin. <laughs> Ali İmran. Ali İmran tokalaştırıyor. Ha, heh, şimdi sen şimdi sen bak şimdi bak bak. Ali İmran seni döver kızım, döver. Ali İmran güçlü. Ali İmran her gün kahvaltısını çok güzel yapıyor.
Asla ben güçlüyüm.
Ama sen yemeğini yemiyorsun, onun için güçsüzsün. Bak Ali İmran ne güzel yemeklerini yiyor, güçlü. Başla.
Baba ben şekerlerimi buraya bırakıp mutfakta su içmeye gideceğim.
E o zaman şekerlerini şu koltuğun üstüne indir. Bak, koltuğun üstüne indir kızım. Ali İmran ne yaptı şekerlerini? Aa yere mi fırlattı? Oğlum sen şekerlerini niye yere fırlatıyorsun oğlum ya? O, kızım al şu şekerleri yerden, onları da oraya koy. Onları da oraya koy. Al onu da al. Yerde o sarı şeker de var kızım. O sarı şekeri de al. Aa, A, Ali İmran sen ne yaptın? Barbie bebeği mi aldın oğlum? Tamam oğlum. Hadi gelin gidelim. Su içmeye gidelim.
Baba ben şekerlerimin üstünü kapatayım da kimse almasın.
Tamam kızım, üstünü kapat, kimse görmesin, kimse almasın. Kardeşin de görmesin.
Her saklayabilirim.
Hayır oraya, oraya koy. Üstüne de şu yastığı falan koy kızım. Üstüne, hayır kızım oraya indir, oraya koy kızım. Üstüne de yastığı koy kızım. Kimse görmesin. Çabuk kardeşin de görmesin. Kimse görmesin. İndir. Üstünü kapat. Aferin. Hadi gidelim. Kardeşin gelmedi. Çabuk gidelim. Çabuk. Çabuk.
Baba şekerlerimi kardeşim aldı mı?
Ya ben ne bileyim kızım, şekerlerin oradaydı. Şu an yok mu? Ali İmran sen mi aldın? Ya baba ben burayı süpürüyorum ya, ne alması şekerlerini? Kızım nerede şekerlerini? Kardeşin de almamış. Sağa sola bak bakayım. Neredeymiş bak. Etrafa bak. Belki Ali İmran saklamış olabilir. Bunun işi belli olmaz bu cücenin. Ee, seni şa- orada yok.
Burada yok.
Şaşkın çocuk. Ali İmran, sildin süpürdün mü oğlum yoksa? Orada da mı yok?
Evet.
Şuraya da bak kızım. Şuraya da bak.
Bağırma kızım, niye bağırıyorsun? Anladık şekerler kayboldu ama o kadar da bağırılmaz kızım.
Burada da yok.
Ali İmran sen mi aldın lan yoksa? Cevap ver. Hayır baba ben almadım ya, ben alsam söylerim baba.
Baba, şekerlerimi kim aldı ki?
Ya kızım ben ne bileyim, ben buraya koyduk ikim, e, buraya koyduk ikimiz beraber. Ondan sonra sen mutfağa gittin, ben de gittim kızım. Ali İmran içeriği süpürüyordu. <gasps> Acaba içeriye bizim yabancı kişiler mi geldi kızım? Hırhız mı geldi içeriye?
Kapı kapalıdır.
<gasps> Açmış olabilir kızım bir. Aa biz
Kilitledik biz.
kızım bir ses duydum galiba.
Çocuklar, Meryem, Ali İmran, bakın evde ne buldum Meryem, baksana. Çok tatlı bir oyuncak buldum. Ali İmran, Ali İmran çok sevdi. Ali İmran dur yere bırakalım. Ali İmran yere bırak. Yere bırak anneciğim. Hadi bakalım oynayın onunla. Hadi bakalım Ali İmran, Meryem oynayın bakalım. Ali İmran içine giriyor anneciğim.
Elsa.
Elsa'lı oyuncağın mı? Ali İmran da onun içine girmeye çalışıyor.
Hayır, kardeşim geldi.
Kızım kardeşin nereye gitti böyle? Ben size oyuncak getirmiştim kızım. İçine atladı sonra birdenbire kayboldu kızım. Oyuncağı da içinde kalmış anneciğim. Sakın sen atlama anneciğim, sakın atlama. Meryem ne yaptın anneciğim, ne yaptın böyle? Niye böyle yaptın anneciğim? Meryem'in de bebeği kaldı. Ben ne yapacağım? Bu çocukları nasıl bulacağım? Bu demek ki sihirli bir oyuncakmış. Bu bir portalmış. Çocuklarımı kaybetti. Bu tuzağı bize kim kurdu? İnanmıyorum. Ben şimdi bu işin içinden nasıl çıkacağım? Düşünmeliyim, düşünmeliyim. Aa buldum. En iyisi bu portalın içine ben de gireyim. Çocuklar nereye gittiyse bu portal beni de oraya götürsün ya. Gidip atlayayım ya, gidip atlayayım. Bir, iki, üç.
Burada var. Yeni bir tane halı buraya bıraktım. Anneleri aldı oraya götürdü. Burada neler var? Meryem'in aa, bebeği burada. Alişko'nun da oyuncağı burada. Ya bu? Bu da annelerinin. Kesin annesinin. Buna babasını, buna kocasını mı kaçırdı acaba? Bilmiyorum. Ben bunları bırakayım. Gideyim o hazırladığım kara kutuya bir bakmam lazım. Oradalar mı? Oradalar mı? Ya ben ne yapıyorum ya? Benim onların yanına gitmem için benim de bunun için atlamam lazım.
O sihir, sihirli kara dilin yanına ben de gitmem lazım. Hop. Ha ha ha. Hepsi de benim benim oyunuma geldi. Hepsi de sihirli portaldan atlayıp hepsi de şu an hapiste şu an. Avucumun içindeler. Hepsi de şu an. Sesimi duyuyor musunuz? Sesimi duyuyor musunuz? Hayır.
Merak etmeyin yavrularım, sizi kurtaracağım.
Bunların ancak burada çıkabilmeleri için o sihirli kelimeyi bulmaları lazım. Onu da biraz zor bulurlar. Ha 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 ha.
Merak etmeyin yavrularım.
Daha çok bağırırsınız burada. Ha ha ha.
Çıkacağız bu portaldan ama
Ha. Onlar sihirli kelimeyi söylemedikten sonra çıkamazlar işte buradan.
Meryem, Ali İmran.
Ha.
Meryem, Ali İmran, siz merak etmeyin anneciğim, kurtaracağım sizi buradan. Meryem.
Sizi avucumun içine aldım, artık bir yere gidemezsiniz. Sizler bende abur cubur saklarsınız değil mi? Abur cuburlarınızın hepsini ben alacağım.
Kızım kızım bir plan yapmamız lazım anneciğim.
Ha ha.
Buradan kurtulmak için bir plan yapmamız lazım anneciğim. Ya ne yapabiliriz? Bu portal nasıl açılabilir acaba ya?
Kimse bulamayacak yerinizi.
Ya bu portal nasıl açılacak kızım? Portal lütfen açıl. Portal lütfen açıl.
Hayır, sihirli kelimeyi söyledi.
Açıl portal, açıl.
Hayır. Hayır.
Artık bağırmana, ağlamana, üzülmenize gerek yok çocuklar. Ali İmran çıkın portalın içinden, bu sihirli portaldan çıkın anneciğim, çıkın. Çık Ali İmran, oyuncaklarınız da burada ya.
Atlayalım mı? Kaybolacağız mı?
Anneciğim bu sihri bozduk ama bakalım, bilmiyorum. Portalı şöyle ortaya koy kızım. Ortaya koy. Ali İmran gel buraya gel. Meryem bu sihri bozdum ben, bu po- sihirli pot- portalın sihrini bozdum. Deneyelim mi kızım? Atla bakalım. Bir, iki, üç. Ay inşallah kaybolmaz. Meryem kaybolmadın anneciğim. Yaşasın, biz bu portalın sihrini bozduk anneciğim. Yine deniyorsun. Dene bakalım, dene Meryem. Çok şükür ya. Ama bize bunu kim yaptı kızım? Bunu bulmalıyız.
Evet, gel biz öbür odada oynuyorduk.
Hadi arayalım.
Hadi öbür odada bakalım.
Öbür odaya mı bakalım? Ali İmran gel bakalım. Ali İmran gel. Ne oldu, oyuncağın portala mı sıkıştı? Ya bu portalı da çöpe atacağım artık ya. Bizi sürekli hapis ediyor içinde. Hadi bakalım. Meryem siz hangi odada oyun oynuyordunuz? Bu Anneciğim bisiklete de binebilir kızım. Her yere bakalım. Koltukların altına bakalım. Yerlere bakalım. Nerede olabilir kızım? Bakalım bakalım. Ali İmran nereye gitti? Ali İmran sen orada bir şey mi buldun? Ne oldu oğlum? Oraya niye gittin anneciğim? Ali İmran perdenin arkasına gitmiş. Ali İmran sana git yapıyor, git yapıyor. Ali İmran sen kimi buldun?
Var.
Meryem çok yaklaşma. Ali İmran gel buraya. Ay Meryem sakın perdeyi açma. Meryem sakın açma kızım.
Hayır.
Aa orada biri var.
Hayır.
Durun ben açacağım, ben açacağım.
Bırak. Hayır bırakın.
Yoksa bizi portala gönderen sen miydin, bize tuzak kuran?
Hayır. Hayır ben değilim. Hayır.
Yapma, ne yaptın? Bak beyaz maskelisin, gördüm.
Hayır. Hayır ben değilim.
Sensin, sensin.
Ben değilim. Ben değilim.
Evet gördüm.
Hayır ben değilim.
Portalın içine en son sen atladığında masken içine düşmüştü, gördüm.
Hayır ben değilim.
Benim, ben yemek yapıyordum.
Ben değil. Ben, ben bunları çok seviyorum.
Ben yemek yapıyordum. Yemek kaşığım içine düşmüştü. Meryem bebekle oynuyordu. Bebeği içine düşmüştü. Ali İmran skuterıyla oynuyordu. Skuteri içine düşmüştü. Senin de kafanda maske var. Ben gördüm, sen masken düşmüştü içine, gördüm.
Hayır. Hayır.
Evet bize sihri sen yaptın.
Hayır. Hayır ben bunları çok seviyorum hayatta. Bak çok güzel çocuklar.
Ama çok seviyorsan niye böyle bir şey yaptın beyaz maskeli?
Yok ben
Kaçma maskeli.
Oyuncakçı, oyuncakçı, oyuncakçı.
Aa oğlum baksana burada bir oyuncakçı varmış. Merhaba oyuncakçı hanım. Ben oğluma ve kızıma oyuncak almak istiyorum ama bir sürü bir sürü bir sürü alacağım.
Dokunmayın oraya.
Ama çocuğuma bağırmayın bak, alışveriş yapmam. Oğlum biz alışveriş yapacağız hanımefendi ama bir sürü eşya alacağız. Oğlum birazcık yaramaz, onun oynayabileceği şöyle hemen bir oyuncak varsa kendisine buldu zaten.
Bu önce sepetini salalım.
Sepet mi alalım?
Evet.
Ee, hanımefendi oğlum çok şey yaramaz da. Şimdi onun eline bu kitabı versek sonra parasını ücretini ödesek olur mu?
Olur.
Tamam.
Onu alalım.
Ee, dur kapa. Tamam sepeti alacağım hanımefendi. Şimdi oğlum için şunu. Tamam bu neymiş ya böyle?
O boya.
Boya mı? Aa, halıları falan boyamasın.
Hayır, onun içinde sadece su var.
Aa nasıl oluyor bu böyle? Sadece su mu var? Çok güzelmiş. Ne kadar güzel oyuncaklarınız varmış. Ay sepetimiz de çok güzelmiş. Ee, şimdi ben şey istiyorum. Ee, bakayım bakayım neleriniz var. Ee,
Bakın kekimiz var.
kek mi? Gerçek kek ama oyuncak değil ki. Ee,
Keki çay ikram edelim, alın.
aa teşekkürler, gerçek kek.
Bir tane de kahve içeyim. Ay çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi ya. Siz müşterilerinize hep böyle ikram mı ediyorsunuz?
Evet.
Çok güzel. Aa ben orada bir şey görüyorum. Renkli renkli. Çok güzel. Popit gibi. Bakayım. Aa o neymiş öyle? Popitli çanta mı? Hii, bu ne kadar?
O da yüz lira.
yüz lira mı? Ya çok fazlaymış.
Evet.
seksen lira olur mu?
Olur.
Tamam bunu alayım o zaman. Ee, bir de benim bir de benim bir de benim e, kızım pembe çanta istiyordu.
üç yüz lira.
Makyaj çantası.
Orada var.
Aa var mı? Çok güzel. Pembe makyaj çantası istiyordu kızım. İçi de, içi de dolu mu?
İçini açalım mı birlikte?
Dolu dolu. Ne var içinde böyle?
Göstereceğim.
Aa içinde neler neler var. Doktor seti de var bunun içinde. Sanırım başka müşteri bunun içine doktor setini de koymuş. Ama biz böyle bu, bu şekilde alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
İçinde neler var ya? Daha yakından bakmak istiyorum. Doktor setleri, maşalar, fotoğraf makinesi, saç kurutma makinesi, oje, parfüm, o her şey varmış bunun içinde. Kızım bunu çok sevecek. Çok iyi oğlum abi şurada oğlum da. Ee, başka ne alalım biz? Şunu kızıma alayım, sepetimizin içine koyayım da. Şu oğluma çanta, bu kızıma çanta. Bunun içinde neler varmış?
Evet, bunlar hayvanlar da var oğlum için.
Meyveler var. Oğlum için hayvanlar mı var? Bakayım.
Evet, dinozorlar var.
Aa, dinozorları seviyor. Biz sadece dinozorları alabilir miyiz? Sadece dinozorları verin bize.
Tamam.
Verin bana. Sepetimi atayım. Ay çok güzel dinozorlar. Şöyle sepetimin içine koyayım.
Şu ışınları koy, koyun.
Burasını mı?
Evet.
Aa ne olacak ki? Tamam hadi koydum.
Öyle kirlenir.
Kirlenir mi? Tamam. Ee,
Bir de tabaklar var. Beş lira. Bir lira.
beş yüz liralık alışveriş yaparsak orada yazıyor hanımefendi, onu mu söylüyorsunuz?
Beş yüz.
beş yüz liralık alışveriş yaparsanız sürpriz yumurtalardan bir tanesini alıyorsunuz ve içinde ne çıkarsa sizin oluyor, öyle mi?
E, evet, bunu öyle yapıyoruz.
Tamam. Ee, şimdi benim alışverişim ne kadar oldu? Bu seksen liraydı. Bu çanta, e zaten bu çanta beş yüz lira.
Evet.
Ben o zaman e, kotayı doldurdum. Ama ben başka şeyler de almak istiyorum.
Ne?
Ee, aa, saç kurutma makinemiz bozulmuştu. Bu ne kadar?
Pembe.
on beş lira mı? Tamam, bunu da alayım.
Bakın aslan da var.
Burada mı? Aslan yok, biz aslan falan istemiyoruz. Biz sadece dinozorları istiyoruz. Tamam, benim alışverişim bu kadar.
Şeker de var.
Kek yedim, teşekkür ederim, sağ olun. Çayınızı da içtim, kahve de içtim.
Oğlumu, oğlumu de var.
Tamam hanımefendi, benim bileklik, aa çok güzelmiş, kızım çok sever. Tamam, bilekliği de alayım. Ama bunu da bana hediye edin ya, o kadar alışveriş yaptım ya.
Tamam.
Tamam. Hanımefendi hala bana bir şeyler satmaya çalışıyor. Ama ben seçeceğim. Siz oraya öyle yazmışsınız. Seçiyorsunuz. O siz ne oluyor diyorsunuz. beş yüz liralık al. Ama önce ödemesini yapayım hanımefendi. Ödemesini yapayım, sonra sürpriz yumurtalardan birini seçeyim.
Tamam.
Ee, kartla ödeme alıyor musunuz? Tamam, hemen kartımı veriyorum.
Evet.
Buyurun hanımefendi kartımı. Tamam. Ödendi değil mi?
Evet evet.
Tamam, e, şimdi ben kutumu alayım. Oğlum baksana, bir sürü oyuncak aldım size. E, şimdi biz içinden oyuncak se- şey seçecektik. Sürpriz yumurta içinden ne çıkarsa bizim olacaktı.
Bu bu bu.
Hayır, ben onu seçmek istemiyorum. Ben bunu seçmek istiyorum.
Bunun içinde
Hayır hayır, gösterme. O da başka müşterinin şansı olsun. Aa baksanıza oğlum hemen hemen dağıttı. İşte çok yaramaz böyle. Ne yapıyorsun oğlum, baksana ya. Her tarafı dağıttı, görüyor musunuz? Ee, şimdi ben bunu açacağım. İçinden ne çıkarsa be- benim olacak değil mi? Açıyorum içinden. Şu kağıdı çıkartayım. Hanımefendi içinde ne yazıyor biliyor musunuz?
ne?
Bir tane e, Batman'li maske kazandınız yazıyor.
Evet.
<laughs> Yaşasın oğlum, baksana Batman'li maske. Hadi tak bakalım oğlum, tak bakalım.
Onun ipi yok.
Tamam, ip takarsınız hanımefendi, yani ipsiz mi vereceksiniz bize? Oğlum Batman'li maske kazandık. Hanımefendi hadi görüşürüz. Oğlum hadi hadi gel gidelim oğlum. Kapılarınızı çıkardınız mı çocuklar? Hadi girin içeri.
Anne yok.
Hadi girin içeri. O neymiş? Aa, bir not var burada. Hadi gelin gelin bakalım. Gel bakalım, babana verelim. Al bakalım. Ay Ali, Ali İmran'ı unuttun Latif. Ali İmran kapıda kaldı. Meryem kardeşini getirsene kızım. Ali İmran gelsene anneciğim. Dışarıda kaldın. O ne, o not neymiş ya, çok merak ettim. Kapat kapıyı. E, aç bakalım, aç bakalım. Neymiş?
Abur cubur sandığı yazıyor.
Abur cubur sandığı haritası bu. Aa Latif baksana, yatak odasında yazıyor. Hadi gel yatak odasına bakalım.
Ya bu bir şaşırtmacalı da olabilir ama. Hemen bu kim bıraktı ama bunu?
Bilmiyorum ki.
Baba gel gel.
Hadi gel yatak odasında diyor. Gel yatak odasına bakalım.
Efendim kızım?
Ne oldu bakayım?
Bir bakayım.
Ne yazıyor, ne yazıyor? Şaka bu odada yok. Mutfağa bak.
Ya bu haylaz kimse bizle dalga geçiyor ya.
Kim bu ya, bizimle şaka yapıyor? Gelin gelin.
Bizle şaka.
Mutfakta diyor, mutfağa bakalım gelin.
Hadi kızım gel, gel oğlum.
Yok burada hiçbir şey yok ki yerlerde.
Gel oğlum gel. Oğlum geç.
Ali İmran gel gel. Efendim kızım, ne oldu? Ne oldu?
Efendim kızım.
Aa, orada da bir şey yazıyor. Şaka burada değil. Oturma odasında.
Oturma odası.
Ya bu kim ya, bizi şakalıyor sürekli.
Ya ben bunu var ya yakalarsam var ya ben bunu var ya.
Meryem sen mi yaptın anneciğim? Ama sen okum, okuma yazma bilmiyorsun ki kızım.
Hayır ben ya. Hayır ben de.
Sen mi yaptın lan? Ne?
Ali İmran sen mi yaptın?
Sen mi yaptın?
Ali
Hayır ben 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 benim yaşım küçük.
Gel buraya. Hadi bulalım.
Meryem.
Bulalım biz bu şaşkını.
Hadi ne diyor? Oturma odasında mı diyor? Gelin oturma odasına bakalım. Latif şu odada, şu odada. Bakın şu odaya gidelim. Bu odayı aç bakalım. Aa, açılmıyor.
Kızım yavaş gel. Yavaş.
Kilitlenmiş o oda. E gelin bu odaya bakalım bari. Burayı da kapatmışlar ya.
Belki, belki burada da olabilir.
Aa, Latif baksana. Abur cubur sandığı buradaymış.
Evet.
<laughs> Meryem, Ali İmran.
Kızım sakın dokunma. Sakın dokunma. Sihir olabilir. Kim bıraktı?
Hay ne sihiri Latif, baksana.
Ya kızım kim bıraktı buraya bunları?
Birisi bırakmış. Meryem dur. Meryem babanın sözünü dinle bence, hemen açıp yeme.
Ya kızım gel kızım.
Meryem bak yeme diyorum, ha kardeşin de istiyor. Kızım açma. Anneciğim Latif alsana elinden.
Kızım bak kızım.
O dur, önce kutuyu bırak. Latif önce kutuyu bırak, sonra al elinden.
Ya hayır. Ya kızım.
Ali, Meryem, Ali İmran ağlama.
Verme bir dakika.
Meryem bak kardeşin çok ağladı.
Al oğlum sana bak.
Meryem kut... Ve Meryem bak kardeşin de aldı işte. Yeme kızım, yeme. Yeme anneciğim. Kızım sana yeme dedim, bak yedin, kardeşin de mi yedi? Ay Meryem bak bayıldın ya. Meryem sana yeme dedim. Alima sen sakın yeme, tamam mı? Kutuyu elinde tut öyle. Latif baksana Meryem'e bir şey oldu.
Ya kızım ben sana yeme dedim. Sen niye yiyorsun kızım? Kimin bıraktı belirsiz ya. Kızım bunları kim getirdi buraya? Kızım. Çıkar ağzındakini. Çıkar. Çıkar.
Ya çıkarmıyorsun Meryem, çıkarsana kızım.
Çıkar.
<laughs> Kaçıyor ya, bizi şaka mı yaptın anneciğim? Meryem bu oyunu bize kim hazırladı?
Şaşkın. Bunu kim getirdi buraya?
Çektim.
Gel kızım biz bunları kimlerin koyduğunu bıraktığını bulmaya çalışalım. Bırak onu kızım. Bırak onu. Biz bunu nereden bulduk kızım? Kızım.
Ben
Biz bunu nereden bulduk kızım?
bilmiyorum.
Buradaydı değil mi? En son burada bulduk.
Yok, orada değildi, değildi. Oturma odasındaydı. Yatak odasına bakın diyordu.
Evet, oturma odası.
Sonra mutfağa bakın dedi.
Bir saniye.
Ondan sonra oturma odasında dedi. Oturma odasında bulduk.
Bir saniye, ipuçlarını buraya koymuştu bir de. Burada yazıyordu.
Ne vardı? Evet, orada yazıyordu.
Başka bir de en son bakmadığımız bir yer var. Kızım gel oraya bakalım.
Nereye bakmadınız?
Orada galiba şu odada.
Aç bakalım o odayı, aç bakalım.
Hey. Kork. Kızım yavaş yavaş. Ya kızım burası zaten kilitliydi ya. Gel bakayım şuraya. Biz zaten en son onu burada bulmuştuk.
Hadi oturma odasında bulmuştunuz.
Evet.
Bakalım ipuçlarını oturma odasında bulacak mısınız?
Ya kızım bu yazı bana hiç yabancı gelmiyor ya. He? Kızım. Bu sanki bana birisinin yazısını hatırlatıyor. Hep aynı.
Kimin yazısı o Latif? Saçmalama Latif, hiç kimsenin yazısı değil o.
Hayır, siz bana komplo kurdunuz. Bu annenin yazısı.
Hayır Latif. Hayır, benim yazım değil, ben yazmadım.
Hayır, bu annenin yazısı. Kızım.
Baba biz sana annemle birlikte şaka hazırladık.
Ya Meryem ya söylemeyecektim. Ay Latif şaka yapmıştık sana. <laughs> Latif şaka yapmıştı.